Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Haftalık kapanışa doğru ilerlerken piyasalarda haber akışlarının yine kıt olduğu günlerden geçiyoruz. Fakat ileriye dönük olarak gelen verilerde gerçekten güzel günler vaat eden, piyasalarda pozitif hareketlerin sinyalini veren veriler olduğunu da es geçmemek gerekiyor. Örneğin ABD tarafından gelen enflasyon verisi beklenti altında kaldı. Geçen gün PPI dediğimiz üretici enflasyonu ile ilgili bir veri açıklandı. Bunların hepsini konuşacağız. Aynı zamanda finansal piyasalarda ilgi çeken başka bir olay da The World Ahead isimli The Economist 2024 kapağı oldu. Bu kapakla ilgili de birkaç yorum yapmak istiyorum. Şimdi bu kapakla ilgili yapılan yorumların tamamı baktığınız zaman spekülasyon, tamamı komplo teorisi. Ama biz de nacizane elimizden geldiği kadarı ile burayı yorumlayabiliriz diye düşünüyorum. En azından finansal piyasaları ilgilendiren tarafı ile ilgili fikir sahibi olabiliriz. Mesela burada grafiğe baktığımızda, daha doğrusu tabloya baktığımızda ilk dikkat çeken şey finans piyasaları ile ilgilenenlerin buradaki düşüş grafiği. Bu düşüş grafiğinin üstünde ve altında farklı para birimleri var. Euro gibi, pound gibi, dolar gibi farklı para birimleri var. Bu genel olarak para birimlerinin değer kaybedeceğine dair aslında bir bilgi veriyor. Yani bunların verdiği bilgiler tamamen doğru olacak diye bir şey yok ama en azından hazırladıkları tabloda düşünceleri bunu anlatıyor diyebiliriz. Ve bu düşüşler aslında riskli varlıkları yukarı çeken düşüşler oluyor. Nasıl dolar endeksini inceliyorsak, dolar euro paritesini inceliyorsak aynı şekilde burada para birimlerinin değer kaybı riskli ürünlerin ve dolarla değerlenen ürünlerin yukarı gidebileceğine dair sinyal veriyor. Mesela Bitcoin, mesela altın, mesela hisse senedi piyasası. Bunların tamamında eğer buradaki projeksiyona uygun bir gelişme, bir grafik olursa yukarı yönlü hareketler beklenilebilir. Aynı zamanda önümüzde bir seçim süreci var. 2024 ABD'de bir seçim süreci var. O süreçle ilgili de burada mesela Trump'ın bir silüetini görüyoruz ve üzerinde bir soru işareti var. Zelenski ile Putin'in fotoğrafı var. Burada savaşın artık sona doğru geldiğine dair bir çıkarımda bulunuyorum ben. Ortadaki kum saatinin üst kısmında zaman daralıyor ve burada savaştan barışa doğru bir gidiş söz konusu. Trump'ın burada üzerinde soru işareti olması belki de bu savaşı bitirecek olanın Trump olacağına dair bazı sinyaller veriyor.
Tüm bu gelişmelerin altında, tam tablonun ortasında da aslında bir oy kutusu var ki bu da ya dünya bir seçim yapacak demek ya da dünyadaki olaylar bir seçimin sonucuna dayanacak demek. Belki ABD tarafında 2024 Kasım ayında gerçekleşecek olan seçim burada tüm tabloyu tamamlayacak olan şey olacaktır. Ben en azından buradaki bu seçim kutusunun böyle bir anlam ifade ettiğini düşünüyorum. Buradaki fotoğrafı görenler Covid sonrasında beynimize çip yerleştirdiler diyen kesimin ekmeğine yağ sürdü diyebiliriz. Fakat ben bunu genel olarak yapay zekanın ilerleyişi olarak görüyorum. Yapay zekanın hayatımıza daha da entegre olacağını gösteriyor. Şimdi bu tabloda aslında çok detay var. Mesela siyah, beyaz ve burada lacivert, kırmızı gibi detaylar bile illaki bunu hazırlayanlar tarafından bir anlam ifade ediyordur. Ama hepsini anlamak da gerçekten güç. İlk bakışta ne çıkarabiliyorsak onu konuşuyoruz. Örneğin buradaki bu soru işaretlerinin bile illaki bir anlamı vardır. Genel olarak biraz daha alt kısma geldiğimizde ise burada yenilenebilir enerji ile ilgili bazı atıflarda bulunulduğunu görüyoruz. Aynı şekilde elektrikli araçların rağbet göreceğine dair bir sinyal daha var. Burada sıcaklığın yukarı çıktığını görüyoruz. Muhtemelen önümüzdeki yaz ile ilgili bu da bir sinyal veriyor. Tabii finansal piyasaları ilgilendiren taraflarını sadece yaza doğru ilerlerken konuşabiliriz. Ama en azından The Economist tarafından böyle bir öngörü var. Genel anlamda dünyada savaş ortamının kısmen devam edeceğini, burada tüm dünyanın konsantre olması gereken şeyin seçimler olacağını, 2024 yılında paranın genel olarak para birimlerinin değer kaybedeceğini gösteren bir tablo söz konusu. Bizim de burada temennimiz savaşların bitmesi yönünde. Tabii finansal piyasaları ilgilendiren tarafında da burada bu tablonun gerçekleşmesini ve riskli varlıkların yukarı yönlü gitmesini dört gözle bekliyoruz. Yapay zeka tarafında özellikle çıkmış olan, çıkacak olan projeler de var. Bunları yine değerlendirmeye, konuşmaya devam edeceğiz. Örneğin benim altcoin sepetimde bulunan bir FET var, Render var. Bunlar yine işin teknoloji tarafında kendisini gösteren, rendering tarafında, GPU tarafında, yapay zeka tarafında kendisini gösteren ürünler. O ürünleri sepetime aldığım zaman da bunu düşünerek aslında almıştım. Her trendten faydalanabilmek için çeşitlilik yapmak gerekiyor ve bu çeşitliliğe uyacak projeleri de bulmak gerekiyor. Piyasalarda trendler yukarı yönlü gittikçe yeni projeler de gelecek, yeni fırsatlar da gelecek. Onları da zaten konuşmaya devam edeceğiz.
Bunların yanı sıra ABD'den bu hafta PPI dediğimiz üretici enflasyon verisi geldi dostlar. Üretici enflasyonu beklentinin altında kaldı. Hatta deflasyon başlamış durumda üretici tarafında ABD'de. Bunun aynısı geçen hafta Avrupa verilerinde de vardı ve PPI ile CPI arasında çok ciddi bir korelasyon vardır. Üretici enflasyonu düşüyorsa tüketici enflasyonunda da düşüş beklenir. Aslında çok basit bir mantık. Üreticinin maliyeti düşüyorsa doğal olarak tüketicinin de maliyetinin düşmesi gerekiyor. Ve en önemlisi şu anda ABD tarafındaki PPI Fed'in 2023 projeksiyonlarının dahi altında seyretmeye başladı. Bu da bize tekrardan şunun sinyalini veriyor. Fed'in gösterdiği, verdiği projeksiyonların hiçbiri güvenilir değil. Bu adamlar daha öncesinde faiz arttırmayacağız deyip çok agresif faiz artışına da gittiler. Tam tersi senaryoları da uyguladılar. O yüzden onların projeksiyonunu ben çok önemsemiyorum. Genel olarak bu Fed'in beklediğinden daha hızlı bir ekonomik soğuma olduğunu gösteriyor ki önümüzdeki senede faiz indirimlerinin uygulanması için zemin oluşturan bir gelişmedir bu. Yani önümüzdeki aylarda da yine CPI tarafında ve PPI tarafında düşüş yönlü hareketlerin devam ettiğini göreceğiz. CPI tarafı öyle hızlı bir şekilde 2'nin altına inmeyebilir. Bir süre mesela 2,5 ila 3,5 arasında gelgit yapabilir. Ama sonrasında yine burada aşağı yönlü giden trend kendisini gösterecektir. Yeni enflasyon dalgası için ise Fed'in yeni bir parasal gevşeme, parasal genişleme uygulaması gerekecektir. İşte piyasalar adına beklediğimiz dönemde zaten o dönem olacaktır. Teknik duruma bakmamız gerekirse kısa vadede Bitcoin'in burada 37.500-38.000 bandını defalarca taciz ettiğini ama bu bölgenin üzerinde kalıcılık sağlayamadığını görüyoruz. Hatırlarsanız şöyle bir cümlem vardı. Kısa vadede Bitcoin'de 38.000 üzerinde olacak olan fiyatlamaları ben şahsen beklemiyorum. Olursa da bu rahatsız edici bir fiyatlama olur. Çünkü henüz bu majör direnç alanını geçmemiz için gereken likitte piyasalarda mevcut değil diye konuşmuştuk. Hala aynı noktadayız. Burada Bitcoin'in bir süre kısa vadeli olarak en azından 35.800-37.500 bandı arasında gelgit yapması, orta vadede ise alt destek alanı, majör destek alanının 30.800 dolar olması ideal bir senaryo olur. Bu bölgede fiyat biraz bu yükselişi sindirmiş olur. Sonrasında yukarı yönlü hareketler başlar ve bu çok daha sağlıklı bir yükseliş olur. Yani burada o yüzden kısa vadede ben Bitcoin'de yukarı yönlü agresif bir şekilde giden trend mumlar beklemiyorum. En azından şuradaki hareketin benzeri bir hareket beklemiyorum. Ama çok agresif bir düşüş de beklemiyorum. Yani yatay yönlü piyasa içinde bulunduğumuz bu dönemde makul olur. Aralık ayı geldiğinde ise Ocak ayında ETF onaylanması beklenildiği için yukarı yönlü zorlayan bir Bitcoin görmemiz mümkün dostlar. Yani şu anda biraz daha yatay yönlü piyasa, özellikle aralığın ortasından sonra ise tekrardan trendleri yukarı zorlayan bir Bitcoin görebiliriz. Şimdi öyle bir dönemden geçiyoruz ki bazı haberleri önceden fiyatlıyoruz ama piyasalarda aslında likitte yok. Likitte eksikken bunun fiyatlamalarını yapıyorsak haberler gerçekleştiğinde bunun düzeltmeleri olacaktır. Sonrasında ise o haberlerin gerçek etkisi likitte ile birleşip piyasaları yukarı yönlü daha sert, daha seri şekilde götürecektir. Mesela ETF tarafında bir fiyatlama zaten yaşandı kısmen. Şimdi bunun devamının da gelmesi muhtemel. Ama ETF onaylanırsa mesela Ocak ayında piyasalarda illaki bir düzeltme hareketi olacaktır. O zaman yatırımcı diyecek ki hani ETF içeriye para sokuyordu? Halbuki ETF'in içeriye para sokması bugünden yarına olan bir şey değil, zamanla olan bir şey. Öncesinde haberi fiyatlıyoruz. Haber gerçekleştiğinde düzeltmesini yaşıyoruz. Sonra ise haberin gerçek etkisini görüyoruz. İşte o gerçek etki dediğimiz dönem umarım ki Fed'in faizleri indirdiği, para bastığı döneme denk gelir. Böylece çok daha sağlıklı ve seri bir yükseliş sezonu yaşamış oluruz. Yani düzeltme hareketleri önümüzdeki süreçte de illaki olacak dostlar. O yüzden mesela bu dönemde trade'de açgözlü olmamak gerekiyor. Yatırımı ise muhafaza etmek gerekiyor diye fikirlerimi paylaşıyorum. Çünkü yatırım tarafında önümüzde uzun bir yol var. Trade tarafında ise dikkatli olmakta fayda var. Kar gördüğün zaman yatırım sepetini şişirmekte fayda var. Kaldıraca çok abanmamakta fayda var. Geniş bir banttayız. Likiditenin düşük olduğu bir banttayız. O yüzden yatırım sepetini bozup gidip kaldıraçlı işlem açarak portföyü eritmenin alemi yok. Dikkatli bir şekilde, temkinli bir şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Trade demişken zaten altcoin'lere de şimdi bakacağız. Altcoin'ler tarafında burada bir süre önce trade ettiğimiz YFI vardı. YFI aynı zamanda benim yatırım sepetimde de olan bir ürün. Burada 10.800'lü seviyelere geldiğinde ben trade tarafında kar aldığımı, yatırım tarafına para aktardığımı paylaştım. Sonrasında bu direnci de kırıp yukarı yönlü gitti. Mesela bu bölgelerden ben trade amaçlı bu ürünü değerlendirmek istemem.
RSI günlük bazda 95'lere gelmiş durumda. Yani indikatörler çok şişmiş durumda. O yüzden bu ürün bana şu anda cazip gelmez. Likitte düşük diyorum. Bu zaten piyasada paranın altcoin'ler arasında dönmesine neden oluyor. Farkındaysanız senkron bir yükseliş yok. Bazı ürünler yükseliyor, sonra onlar duruyor, diğerleri yükselmeye başlıyor. İşte bu paranın içeride döndüğünü gösterir. Mesela AVAX tarafında da paranın Solana ile beraber AVAX'a uğrayacağını düşünüyorum diye bir fikir paylaşmıştım. Burada bu destek alanı korunduğu sürece 22'li seviyelere doğru hareketin devamını bekliyorduk. Burada AVAX tarafında da ben mesela ciddi oranda kar aldım. Daha doğrusu tamamen kar aldım. İlk etapta burada bir miktar kar almayı tercih etmiştim. Sonrasında direnç alanına geldiğimizde tamamını elden çıkarmış oldum ve böylece yatırım sepetini şişirmeye devam ediyorum. Bunu söylemekte aslında maksadım buradaki yatırım mantalitesini anlatmak dostlar. Yani içinde bulunduğumuz dönemde ben mesela kaldıraçlı işlem açmıyorum. Çünkü spot tarafında dahi %70, %80'leri bulan fırsatlar yakalayabiliyoruz. O yüzden kaldıraçla risk almaya, parayı heba etmeye gerek yok. Zamanı geldiğinde, gerçekten ciddi destek alanları denendiğinde evet oralardan değerlendirmeler yapılabilir. Kaldıraçlı olarak da yapılabilir. Ama şu an içinde bulunduğumuz dönemi o açıdan çok makul bir dönem olarak ben şahsen görmüyorum. Dediğim gibi para altcoin'ler arasında el değiştiriyor. Birinden çıkıyor, diğerine uğruyor. Bu da piyasalarda genel likiditenin eksik olduğunu gösteriyor. Bitcoin tarafında burada ilk yakın destek alanı 35.800'lü banda tekabül ediyor. 35.800'lü band korunduğu sürece bu altcoin'ler arasında para takasının devam ettiğini göreceğiz diye düşünüyorum. Bu süreçte hangi altcoin'lerin yürüyeceğini kestirmek zor ama teknik destek alanlarına uğrayan altcoin'ler her zaman bir adım önde olacaktır. Mesela yine yatırım sepetimde olan ürünlerden birisi GNS. GNS'nin de burada destek alanına geldiğini söyleyebilirim. 3.74 bandı burada destek konumunda. Trade amaçlı olarak da ben buradan mesela bir miktar değerlendirme yaptım. Burada benim için stop şartı GNS'nin kendisinden daha ziyade Bitcoin'in hareketi olacaktır. Bitcoin eğer 35.800 altında kapanışlar yapmaya başlarsa burada artık kısa vadede altcoin'ler için de riskli bir alana girdik. Biraz daha kenara çekilmekte fayda var diyebiliriz.
Bunun yanı sıra Lux tarafında da mesela yine yatırım sepetimde olan ürünlerden birisi destek alanına kadar kabaca geldiğimizi görüyoruz. Burada 0.073 bandını destek bölgesi olarak kabul edebiliriz. Bu bölgede de yukarı yönlü tepki gelmesi olağan, Bitcoin'in 35.800'ü koruduğu senaryoda tabii ki. Dediğim gibi sizin de illaki takip ettiğiniz ürünler vardır. Destek alanında olduğunu düşündüğünüz ürünler varsa onları yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Ben de bir ara göz atmak isterim. Altcoin'lere ben de ara ara bakıyorum çünkü. İşin global tarafı ile konuyu toplamamız gerekirse dolar endeksinde dostlar düşüş yönlü hareket devam ediyor. 105.26'lı seviye kırıldıktan sonra dolar endeksi için burada 102'li seviyelere kadar devam edebilecek bir trendi konuşmuştuk. Ve burada hala aşağı yönlü giden bir trend olduğunu görüyoruz. Bu bölgeye kadar gevşemesi gayet olağan. Bu da piyasalar adına pozitif olacaktır. Dolar endeksinin gevşemesiyle beraber yukarı giden ürünlerden bir diğeri de gümüş. Gümüşte 22.26 seviyesi burada iğne olarak aşağı yönlü denense de genel olarak kırılmadı. Ve bu bölgenin korunmasıyla beraber kanal yapısının üst direncine kadar geldik. Şu anda da kırılım aşamasında. Gümüşün çok geri kaldığını söylüyordum zaten. Özellikle altın ile kıyasla çok çok geri kaldı. Ve bu dönemde gümüşte de yukarı yönlü hareketin devam etmesi gerektiğini düşünüyorum. Gümüş için Quantfury üzerinden SLV isimli ETF'i trade ediyorum. Gümüş hareketlerine birebir endeksli olan bir ürün ve burada da kanal kırılımının arefesinde olduğunu görüyoruz. Buradan yukarı yönlü gelecek olan kırılımla beraber gümüş tarafında da, ons gümüş tarafında da tekrardan ilk etapta 25.40'lı seviyelere kadar devam eden trend görmemiz mümkün olacaktır. Piyasalarda kısa vadede büyük sorunlar yok. Fiyatlamaların pozitif olarak devam ettiği bir süreçten geçiyoruz. Enflasyon düşüyor. Yatırımcılar bu yüzden Fed'in duracağı yönünde daha da net fikirlere sahip oluyor. Fed'in elinde daha kapsamlı veriler var. O verilere bakıp şahin konuşamıyor. Bu da piyasalardaki gazı daha da arttırıyor. Kripto tarafında Ocak ayı için beklenen bir ETF var. Detaylarını önümüzdeki haftalarda yine yeniden konuşacağız. O yüzden genel olarak buradaki pozitif görünümün devam ettiğini söyleyebiliriz. Çok yukarıya gidecek bir alan bu kısa vadeli periyotta söz konusu değil. Ama bir ay sonra yeni fiyatlamaların eşiğinde yukarı yönlü giden trendler görmemiz mümkün. Bu süreçte Bitcoin eğer minör destek alanlarını korumaya devam ederse konuşacağımız altcoin'lerde fırsat kovalamaya devam edeceğiz. Trade'de açgözlü olmadan yatırımı da muhafaza ederek temkinli şekilde ilerleyeceğiz. Bugünlük bu kadar dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.